Herkese selamlar, saygılar. dokuz koşulu çift altılı ganyanın olacağı Bursa programını e, şablon olarak sizlere kısaca söyleyeceğim. Günün birinci koşusunda altı numaralı Dehlin e, takip listemde olan bir isim. Kazanmasını bekliyorum. Yarının üzerinde benim birinci altılı ganyanda yalnız başına bırakacağım isim olacak. Günün ikinci koşusunda altı numaralı Missus Ecdat ve beş numaralı Ayro rakiplerine göre birkaç adım önde gördüğüm isimler olsalar da bir numaralı God of Love, e, dokuz numaralı Öykümün Fırtınası ve iki numaralı Reyna'da bütçe dahilinde öndeki ikiliye ilave edilebilir. Yedili plasenin başlayacağı günün üçüncü koşusunda benim ön plana çıkartacağım isim Ekürler'den beş numaralı Fırtınalı Gök olacak. E, dileyenler bu ismi yalnız başına bırakabilirler ama bu ismi yalnız bırakmayıp at yazıyorsanız iki bir yedi sıralamasını, hatta dört numaralı Benice Gül'ünü de değerlendirebilirsiniz sıralamaya göre. Günün dördüncü koşusuyla beraber ikinci altılı ganyanın startı verilecek. Sekiz numaralı Multiverse ön tarafta muhtemelen Kandıra Bey'in liderliğinde başlayacak koşuyu e, bu isme yakın götürüp düzlük başında erken hamlelerle e, istediği avansı alabilirse elli iki buçuk kilo gibi üstteki rakiplerine oranla daha müsait bisiklette koşmanın vereceği avantajı değerlendirip kazanabilir. sekiz numaralı Multiverse benim birinci planda önereceğim safkan olacak. E, son koşusunu kolay bir görüntüyle kazanmayı başardı. bin iki yüz metrelik galobunu beğendim. bir numaralı Win Win ilk ciddi rakip olsa da dokuz numaralı Monumental ile aradan sonra bir yarış görüp kondisyon açığını kapatan yedi numaralı Bay Yağız da kendine şans bulabilir. sekiz Taksim bir dokuz yedi günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı için sıralamam. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağını oluşturacak günün beşinci koşusunda on numaralı Cürekli Aktaban takip listemde olan bir safkan, ee, yakın ara koşacak olsa da mutlaka kuponda olsun. Arkası küçük bahis oyunlarda denenebilir. sekiz numaralı bir başa, yedi numaralı Bertuhan, üç numaralı Güçlü Kral, bir numaralı Şanslı Anka, altı numaralı Asuman Hanım ve beş numaralı Yetim İbrahim'de bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün altıncı koşusu ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağında beş numaralı Power Speed, Alternatif Bankom, bir numaralı Quantum of Solace ve dört numaralı Hanover rakip hanesinde önereceğim isimler olacak. Ee, günün yedinci koşusu ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağında iki numaralı Sadık Han'ın oğlu Alternatif Bankom, e, üç numaralı Ferman Yazar startı alırsa etkili bir koşucu izlettirebilir. bir numaralı Aslan Hatip, dört numaralı Göreme Bey'i ve beş numaralı Oğul Fatih bütçe dahilinde ön tarafta önerdiğim iki numaralı Sadık Han'ın oğluna rakip olarak yazılabilecek isimlerdir. Günün sekizinci koşusu ikinci altılı ganyanın beşinci ayağında sekiz numaralı Süper Efe rakiplerin oranından birkaç adım önde gördüğüm isim olsa da bütçe dahilinde özellikle iki numaralı California Fire e, yazılaraktan üç bir beş yedi dokuz sıralaması değerlendirilebilir. Günün kapanışında uygun bir grubu yakalayan yamak mücadelede e, düzlük sprintine sonuç alabilecek olan yedi numaralı Erdal'ın oğlu Net Banko merkeze bol şans dilerim.